Bugün bir myclub videosu ile yine beraberiz. MyClub'a giriyoruz. Bugün top açılımı yapacağız. Perşembe gününe gelen Player of the Week geldi. Bakınlar form grafiği yüksek olan oyuncular. Bu hafta maçlarda ya gol atmış ya asist yapmış. Bu oyuncular diğer oyunculara göre A ve B gelen oyuncular daha iyi verim alabiliyorsunuz. Daha yüksek verim alabiliyorsunuz. Bunlar da form grafiği düşük olan oyuncular. Mesela burada Lewandowski ve Manuel Neuer dikkat çekiyor. D gelmiş. Çünkü bu hafta Bayern Münih yenildi, ondan olabilir. Bu oyunculardan da istediğiniz verimleri alamazsınız. Evet arkadaşlar, bunlar Player of the Week her perşembe gelen form grafiği yüksek olan oyunculardan hormonlu verdiği kartlardan. Burada kimi isterim? Belki Jordi Alba ve Sergio Ramos çıkmasını isterim ben. Sizinle beraber şimdi top açılımı yapacağız ve size kadromu göstereceğim. Bakalım kimler çıkacak. 9000 GP kazanmışım klasmanda. Şimdi öncelikle ben size bir kadromu göstereyim arkadaşlar. Tabi bu benim asıl kadrom değil. Bu benim öyle GP kasmak için oynadığım kadrolardan bir tanesi. Benim asıl kadrom burada, bakın online diye seçmişim. Benim asıl takım kadrom burada arkadaşlar. Maldini, Dinayer, Alexandro'yu koydum sola. O yüzden Jordi Alba'nın gelmesini isterim dedim. Joshua Kimmich, Fabinho, Willock, Bruno Fernandes, Harry Kane demişim. Şimdi gidelim beraber bir top açılımı yapalım. Bakalım top açılımında neler çıkacak, neler gelecek. Şuradan özel temsilci diyelim. Player of the Week. Beraber top açılımımızı yapıyoruz şimdi. Önce hedefler listesi diyoruz. Kimler gelebilir onlara bakıyoruz. Burada dediğim gibi arkadaşlar birçok oyuncu var ama şöyle bir değerlendirmemi isterseniz Andre Gomes, Sergio Ramos ve Jordi Alba olabilir. Tabi bunlar benim istediğim. Herkes oyun tarzı farklı ama bu oyuncuların 2021'de de iş yaptığını öne sürerekten ben söylüyorum. Bakalım ilk topumuzu açalım şimdi kim çıkacak. Hadi Sergio Ramos. Evet, Sergio Ramos geldi. İstediğim oyuncu geldi.
Şu an için istediğimizi aldık. Zaten stoperde de biraz sıkıntımız vardı. Şimdi aslında bir daha açsam mı? Ya bu şu an çünkü coins çok önemli. Ben bu oyunda da para harcamıyorum hiçbir şekilde. Size de harcamanızı tavsiye etmem. Ama bir defa daha açalım bakalım. Coins'lerde bu arada %60 zam gelmiş geçen seneye göre. Ben geçen sene de oynadım. Hiç para harcamadım. Ve inanılmaz bir kadrom vardı. Bir ara size onu da tanıtırım. Efsaneler falan da vardı. Bakalım neresi şimdi? Şimdi Fransa geldi. Büyük ihtimalle Ben Yedder gelecektir. Evet, doğru tahmin ettim. Monaco'dan Ben Yedder geldi. Daha açmayacağım arkadaşlar. Coins önemli çünkü ileride daha istediğim hormonlu kartlardan gelebilir. Yani elimde mesela bir Messi'm yok şu an için. Belki bir Kante gelebilir ki pazartesi günü Bayern Münih ve PSG gelecek. Paris Saint Germain. Orada ikisinden de üçer tane top açacağım. Çünkü orada çok önemli oyuncular var. İstediğim oyuncular çok fazla orada. Bakalım arkadaşlar, menajerlerde bir değişiklik var mı? Menajerlerde de şu an için bir değişiklik yok. Gördüğünüz kadarıyla zaten benim de menajerim var. Aslında fena değil ama neyse, bakarız. Şimdi kadromuza bir bakalım tekrardan. Şuraya zaten E-performans gelmiş. Bunun yerine tabii ki Sergio. Önce şuradan bir filtreleme yapalım. Tabii ki Sergio Ramos ve Ben Yedder var. Bakalım, şu an bir kadromuzu oluşturduk. Top açılımımızı yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu tür videoların devamını istiyorsanız da yorumlara yazın. Bütün yorumlarınızı muhakkak okuyacağım. Ayrıca size bir myclub nasıl oynanır tanıtım videosu da yapacağım. Çünkü biliyorsunuz PES'i yıllardır biliyoruz ama herkes yani daha önceden son 3-2-3 yıldır bu myclub olayı var. Ve futbol olayı çıktığından beri. Ondan öncesinde hepimiz işte Master League oynuyorduk. Arkadaşlarımız oynuyorduk. Bir ara Become a Legend gelmişti 2014'lerden falan itibaren, onu oynuyorduk. Şimdi eFootball çok farklı bir dünya myclub.
Bu arada gitgide yani yavaş yavaş Parti Paniğe de başlayacağız değil mi baba?
Evet oğlum, Parti Panik'te oynayacağız yakında beraber.
Gitgide yakında Parti Panik oynayacağız. Parti Panik'in de videolarını çekip atacağız size bir tane biliyorsunuz attık. Bu yüzden de size daha fazla bölümünü atacağız. Bu sefer zor bölümleri de ekleyeceğiz. Hatta balinayı bakalım geçebilecek miyim? Balinayı da ekleyeceğim. Sizi çok seviyorum. Güle güle.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.